Herkese merhaba tekrardan arkadaşlar. Bugün e, size biraz kısmi denklikten bahsedeceğim. Kısmi denklik çok çok önemli bir şey. Yani insan, ben kendi adıma söyleyeyim, E, buraya geldikten sonra aslında çok önemli olduğunu anladım. İlk defa Almanya'da korna çaldı. Şöyle söyleyeyim, kısmi denklikte mutlaka dikkat etmeniz gereken bir olay var. Çünkü kısmi denklikte size en fazla iki yıl oturum veriyorlar ki bunu altı ay vize olarak veriyorlar. Sonra geldiğinde bir buçuk yıl veriyorlar. Çünkü bana ben oturuma gittiğim zaman en fazla alacağın dedi on sekiz ay en fazla. Bir yıl da alabilirim, altı ay da alabilirim. Ben de oturumumu almadım. Bekliyorum. Bana sekiz hafta dediler. iki ay sonra anca alırsın dediler. Parmak izine gittiğimde zaten oradaki parmak izindeki memur da bana söyledi. Benim, benimle ilgili memur Alman'dı ama aynı odada Türk vardı. Dedi ki denkliğine sahip çık. Denkliğini tamamlamazsan bir daha oturum alamazsın dediler. Size de tavsiyem özellikle de kısmi denklik olan, tam denkliklerde sıkıntı yok. Tam denklikler istediği gibi her şeyi yapabiliyor. Kısmi denklikler mutlaka, bazılarında ben yeni öğrendim onu da çok çok teşekkür ederim. Bu YouTube aracılığıyla bir arkadaş bana ulaştı. Öyle sohbet ettik, arkadaş da olduk. Bazen onu rahatsız ediyorum hani çünkü o benden de biliyor. Ona dedim ki sen de yap, insanlar bilgilensin de. Olmadı, nasip olmadı. Ee, eğer ki yapmazsanız, denkliğinizi tamamlamazsanız bir daha oturum alamıyorsunuz. Bazılarında e, eksiklik çalışarak gideriliyor. Bazılarında da eğitime katılmak durumundasınız. Mesela benim bir buçuk yıl boşluğum çıktı. Eksik yani. O bir buçuk yılı da e, çalışarak e, tamamlayacakmışım. Ben bir Alman arkadaşa denkliğimi gösterdim. Çünkü ben çeviriden ne kadar anlayabilirim tam emin olamadım. Çalışarak benim işverenim bana bir kağıt verecekmiş. O şekilde tamamlayacakmışım. O yüzden eğer sizin de denkliğiniz kısmi denklik varsa ya da denkliğe başvurduğunuzdaki H V K ise yüzde doksan dokuz kısmidir de çıkarsa çok çok dikkat etmelisiniz ona. Bunda sınır dışına kadar gidiliyor. Yani bir tane neredeydi ya tam hatırlamıyorum ama bir arkadaş son altı ayda H V K'dan mail gelmiş. Bu altı ay içerisinde herhalde onun iki, iki aylık bir boşlukmuş. Bunu kursa gidip tamamlamazsanız ülkeyi terk edin diye mail gelmiş. Hemen o tak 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 artık bir şekilde halletmiş kalmış. Bilginiz olsun bu konuyla ilgili. Kısmi denklik çok önemli. Geldiniz buraya.
Ee, özellikle de o eğitime gitmesi gereken kısımda da denkliğin içerisinde A bir, A iki, B, B bir, B iki diye yazar. Yani dil kursuna e, dil seviyesinde gidin diye yazar. Eğer size de öyle bir yazı varsa gerekirse o boşluk sürenizi veya dil öğrenme sürenizi, para kazanmayı, hayatınızı e, idame etmeyi bir kenara atın. Part time çalışın ve o kursa gidin. E buraya geldiğinizde işveren e, belki de çalış diyecek. O, o kadar işin hakimi olmayabilir adam. Yani denklikle uğraşmamıştır, etmemiştir. Siz bunları ona söyleyeceksiniz. Siz durumu izah edeceksiniz. Ona göre e, bir çalışma saati belirleyin ve bu kurslara katılın. Çünkü ilk etapta geldiğinizde oturum alıyorsunuz, belki bir sıkıntı yaşamayacaksınız ama o iki yılın sonunda denkliğinizi tamamlamamış olursanız, çok büyük sebep göstermezseniz e, maalesef oturum uzatılmayacak. Bunu birebir bana söyledi. Yani dedi sen de denkliğini tamamlamazsan oturumun bir daha uzatılmayacak, haberin olsun dedi. Ben de kendime, kendi adıma çok seviniyorum gerçi yani. En azından eğitim olmadı. Sadece çalışarak getireceğim. Bazı arkadaşlarımızın var. Bir ayda olsa eğitim var. O eğitimi tamamla diyor. Sonra o eğitimi tamamlıyorsun. H V K'ya gönderiyorsun veya İ H K'ya. Tak tamamlıyorsun. İşine devam ediyorsun. Gerçi İ H K olanlar şanslı bu konuda. Çünkü İ H K genelde çalışma ile tamamlattırıyor. Yani çalışarak tamamlayabiliyorsun. Ama H V K öyle değil. H V K bazen çalışma oluyor ki tırnak içinde ben bu konuda şanslıyım. Bazen de eğitim oluyor. O eğitime mutlaka katılın. H V K çok katı bu konularda. İ H K gibi esnek değil. Yani bir de H V K'dan da çok çok az kişiye ulaşabiliyorsun. Ben mail attım. yirmi gündür maile cevap yok. Hani dedim ki ben nasıl tamamlayabilirim? Bir de hani mail resmi olduğu için bir de resmi mailim olsun ki yarın öbür gün bir şey olduğunda ben size sordum. Ben anlamıyordum. Size sordum. Siz bana cevap verdiniz veya vermediniz demek için. Ama sağ olsun bir Alman arkadaş, yani beraber çalıştığımız, o okudu bana dedi ki sen burada çalışacaksın. Ee, işte maaş bordroların, iş sözleşmen, bir de işte bir yazı yazacak dedi. O yazıyla beraber gönderdiğin zaman sen denkliğini alacaksın dedi. Yine de ona rağmen bile tedirginim, hani ne yapmam gerektiği hakkında pek yüzde yüz bir bilgim yok. Onu da araştırıyorum. Bana denklik veren kadına da mail attım. Direkt kuruma da mail attım. Zaten telefonla iki defa aradım, açmadılar. Her ihtimale karşı ben dedim bir arayayım, mail atayım ki benim girişim olsun. Demesinler ki ya niye bize sormadın hani bilmiyorsan diye. Orada detaylı olarak yazmışlar. Bende dil zorunluluğu yok. Ama bazı arkadaşlarda o dil zorunluluğu ve eğitim zorunluluğu var. Lütfen onu Mutlaka ve de mutlaka e, göz önünde bulundurun. Hani ben kendimi oraya atayım diye düşünmeyin. Asıl zorluk buraya geldikten sonra başlıyor bu konularda. Ve son olarak da şunu söyleyeyim. Gelebilen herkes gelsin. Almanya'da iş çok. Almanya'da hayat ucuz. Kim ne diyorsa yalan söylüyor. Biraz kiralar pahalı. Ama en azından siz çoluk çocuk geldiğiniz zaman burada rahat rahat, gönül rahatlığıyla bir yaşam idame edersiniz. Çocuklarınız iyi bir eğitim alır. Gayet de güzel yaşarsınız. O sokak röportajlarıdır. Ne bileyim yaşlı amcalardır. Benim amcam Almanya'da. Ben dün Almanya'dayım. Hepsi yalan. Bunu özellikle bilin. Çünkü buraya geldiğinizde onların çektiği rezilliği görmemeniz için gelmenizi istemiyorlar. Oradan Türkiye'ye geldiğinde bize hava attıkları için gelmenizi istemiyorlar. Yoksa gelin. Ben TikTok'ta bir video gördüm. Adam diyor ki işte geldim buraya bin iki yüz euroya maaş aldın. Şey, kim bin iki yüz euroya çalışıyor ya? Kim bin iki yüz euroya kim çalışıyor? Bir de anlattığı resmi olarak yani. Lan sen zaten resmi gelebiliyorsan buraya hayattan kurtuldu bitti. Kaçak gelen bin beş yüz iki bin alıyor. Bir de resmiye. Yok öyle bir şey. Lütfen herkes gelebilen gelsin. Ee, ben de vatanımı çok çok seviyorum. Ben şimdi de söylüyorum. Sohbet ettiğim herkese de söylüyorum. Euro on sekiz değil dört lira olsaydı ben de Türkiye'den gelmezdim ki. Zaten dört lirayken de gelme ihtimalimiz vardı. Ama e, yavaş yavaş yükseldikçe ben dört beş senedir uğraşıyorum. Daha öncesinde iki bin on dört iki bin on beşte kim Avrupa'nın hayalini kuruyordu? Kim aa ben oraya gideyim gideyim diyordu? Yok, evlilikle gelen geliyordu. Yoksa işle ilgili, yoksa kaçak geleyim. Çok çok azdı. Öyle bir şey yoktu. E, o yüzden kimseye inanmayın. Burada hayat ucuz. Bununla ilgili de bir video çekeceğim. E, gerçekten çok çok rahat geçinebilirsiniz. Keyfinize de bakarsınız. Elektrik, şey, elektrik su falan hepsi e, genelde kiranın içinde oluyor. Kiranı ödedikten sonra en basit işte çalışan bin euro bile alsan muhteşem yaşarsın burada. Herkese tekrardan selamlar. Bir de e, bunu da söyleyeyim. Ben TikTok adresimi yazacağım oraya. TikTok'tan ben, beni takip ederseniz bin kişiden sonra canlı yayın açabiliyorum. En azından birebir soru cevap yapabiliriz akşamları işten geldikten sonra, gündüz diyemem. Şimdi siz cevaplıyor, sorularınızı yoruma yazıyorsunuz. Ben cevaplıyorum.
Ee, bazen geç oluyor, bazen erken oluyor, bazen arkadaşlar başka yerde cevap da almış olabiliyor. Ama eğer TikTok'ta abonem yükselirse, burada abone yükselirse canlı yayın açabilir. O anda direkt cevap da verebilirim. Kendi bildiklerim, bilmediğim hakkında da zaten bilmiyorum diyorum. Herkese selamlar.